Şu an devletin hafızasını hala yirmi sekiz Şubat'ta milli iradeden boşaltılan yeri FETÖ'cü ve ateist ve Kemalistlerin doldurmasından dolayı oluşan hafızayı yenileyip mağdur ve mazlum konumdaki yirmi sekiz Şubat mağdurlarının ivedilikle gasp edilmiş haklarının giderilmesi ve onlardan boşalan yerlere milli irade sevdalısı kişilerin getirilmesi. Onu da tekrar ediyorum. İlla AK Partili olsun anlamına kastetmiyorum. İster C H P'li olsun, ister AK Partili olsun, ister aklınıza hangi parti geliyorsa gelsin, yeter ki aynı bayrak altında biz bu ülke için var olduk diyenlerin bütünlüğü açarısında geleceğe açılalım istiyoruz inşallah. Ben teşekkür ediyorum.